Yusufçuk Çetesi kaktüslere karşı sekiz sanırım. Ya. Lan yeter. Al sana. Şimdi şimdi. Milyonların çekicime. Al sana. Nı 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 nı. Nı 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 nı. Nı nı nı. Oha be. Kanka gerçi artık sen bizimle dost musun? Dostuz be kanka. Şimdi benim gidip işlerimi halletmem lazım. Kavga başlasın. Şimdi senin işini bitireceğim. Çok beklersin. Sopam. Lan. Sopa gelmedi. İşte buradasın. Gel lan buraya. Hadi sıkıysa gel lan, al sana. Asıl sen al. Al. Al sana. Al. Al sana. Al. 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 Öl. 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 Sonunda işini bitirdim. Ah. Ah. Efe iyi misin? Sana yardım edeceğim ben. Cum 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 cum. Sağ ol. Gerçi sen Serkan değilsin. Sen kimsin? Ben Poyraz'ım. Tamamdır kanka, iyi. Çok teşekkürler. Bir şey değil.